Tekrar merhaba arkadaşlar. Başka bir kovanımızı sağıyoruz. Bakalım buna durumlar nasıl. Yalnız çok iyi yapıştırmış. Şuradan çekelim. Gelmiyor. İyi yapıştırmış. Heh. Ey maşallah maşallah. Ne yaptın kız? Bak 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 bak. Hareketlere bak. Şuna bakalım. Hey maşallah maşallah. Kızım ne yaptın sen? Nazara geleceğiz kız. Şuna da bakalım. Şimdi başlayacaklar. Yasin köycü şeker vermiş. Vermedi. <laughs> Şeker vermeseydi böyle olmazdı diye. Tabi onlara cevap bile vermiyorum artık. Maşallah maşallah. Tamam, durum anlaşıldı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Biz işimize devam edelim.